Hadi sür bak, bir daha sür, bir daha sür. Hadi, hadi. Aferin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere vermem. Dağlar dağlar. Sür arabanı, hadi arabanı sür. Arabayı sür hadi. Bir daha söyle, bir daha söyle, bir daha söyle. Dağlar dağlar, kurban olam, yol ver geçem. Sevdiğimin bir gün olsun yanından görem. Sür oğlum, hadi sür. Denizciğim sür. Sür, bir daha söyle hadi. Dağlar dağlar de bakalım. Dağlar dağlar yol ver ben dağlar biren geçem. Sevdiğimin soncu olsun yakından gör. Hadi bir daha, bir daha söyle. Dağlar dağlar. Söyle hanım. Hadi. Söyle. Araba sürüyor benim oğlum. Oo, arabası sürüyor lan. Hadi söyle bir daha, bir daha söyle. Bir daha şarkı söyle. Şarkı söyle. Denizciğim şarkı söyle. Bak bana, bana, bana. Aferin. Bir bak, bak, bak. Aferin. Deniz. Böyle yukarı çıkma, çıkma. Hayır, hayır. Bana bak. Bana bak, bana, bana bak.